Saat sabah altıyı beş geçiyor. Gece ikide geldik. Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Mehmet abi bize dört tahtalık bir tezgah verdi. Yani bugün tezgahta böyle yoğurt makinesi, mini piyano, işte bilgisayar, satışta yaptık. iki bin liralık kadar. elli lira abi. Ne sattık? Birkaç tane vantilatör sattık. İki tane iki artı bir sattık. Birkaç bir şey sattık işte.